Uzamak yok. Uslu duruyoruz. Biz çeviriyoruz şöyle. Tamam, uslu. Bunu hissedeceğiz. Dur, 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 dur.
Ay.
Geçti. Tamam. Biraz acır. Bunu da hissedeceğiz. Gel böyle.
Sen
Piercing'in topunu takıyorum, bitiyor. Bu işlemleri yaptıracak olduğunuz yere dikkat edin. Sinire denk getirebilirler, imitasyon piercing takabilirler. Yani ucuzluk diye kendinizi katlettirmeyin. Piercing olarak biz cerrahi çelik piercing kullanıyoruz ama müşterinin isteğine göre titanyum da kullanılabilir. Tamamdır.